Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 3-4-5 yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nın TÜREV-1 konusunun testiyle devam edeceğiz. Şimdi ÖSYM testine geçeceğiz. 3 tane testim var ÖSYM testinde. Güzel bir şekilde çözmeyi diliyorum. Geçmeden önce şunu hatırlatayım. Mutlaka dinliyorsan verim aldığını düşünüyorum ben senin. Verim aldığını da düşünüyorsan yani kanalımı takip edersen çok mutlu olurum. Baktığın zaman video izleyenlerin içerisinde %80'i kanalı takip etmiyor. İstatistik geldiği zaman %20'si takip ediyor diye bana bir istatistik geliyor. Yani %80'in içinde olmanı istemiyorum ben senin. %20'nin ya da %20'den fazlaki kesimin içinde olmanı istiyorum. Onun için kanalımı takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmazsan çok mutlu olurum. Hazırsan ilk sorumla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bize buradan türev sormuş. Biraz daha karmaşık bir türev. Ben sana önce kuralı hatırlatayım. Hx eşittir fx'in n'inci kuvvetini alırken biz bunun türevini şöyle alacağız. Hx'in türevi eşittir. N'i başa aldık. Üzerini bir azalttık ve içinin türevini alarak ifademizi durdurduk. Sonra gel buradan türev alalım. Birazcık işte üstler çok fazla. Fx'in türevine başlayalım. Önce en dıştaki üstten başlıyorsun. 2'yi başa aldık çarpı. Burada 1 artı x artı x'in karesi bunu olduğu gibi yazıp değil mi? Üzerini bir azaltacaksın. O da 1 geldi çarpı. 2'nin türevini alacaksın. 2'nin türevini alırken de zaten 1'in türevi 0 yapar. Tekrar burada 2'yi başa alacaksın. X artı x'in karesi yani aynı döngüyü tekrarlayacaksın. X artı x karenin üzeri 2 olduğu için ben bunu 1 yaptım. Bir de 2'nin türevini alıp 1 artı 2x yazıp olayı bitirmiş olacağız. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Eğer ki buraya kadar sabrettiysen yerine 1 yazacaksın. X yerine ben 1 yazarsam 2 çarpı. Buraya 1 yazarsam 1, 1, 2, 2'nin karesi 4, 5 yapar. Çarpı 5'in birinci kuvvetinden. Yine ben buraya 1, 1 yazarsam arkadaşlar 2, 2 kere 2 4 yapar. Burası 2 geldi. Burası da 3 gelmiş oldu. 3 kere 2 6, 6 kere 2 de 12 olarak bulunacaktır. 5 kere 2 10. 10 ile de 12'yi çarparsam arkadaşlar 120'ye ulaşmış olacağım. O da A seçeneğidir. Geldim ikinci soruma. Burada aslında ben şunu yapacağım. Hani bunu yine önceki ifadelerde verdik. Türevini 0 yapan ifade F1'in türevi, F2'nin türevi, F3'ün türevini benden sormuş. İstersen şöyle yap. Hani şunların türevlerini kolay bulursan ama F3'ün türevinde zorlanabiliriz. Bunu dağıt istersen. Fn eşittir n kare eksi n diyelim çarpı n eksi 2 diyelim değil mi? Sonra gel biz bunun türevini alalım. Çarpımın türevinden. Fn'in türevi eşittir. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinciyi ben olduğu gibi yazmış oldum. Sonra gel bunları sırayla yerine yaz. F'in türevi 1 eşittir. Burada ben 1 yazarsam şu ifadede 1 yazdığımız zaman 1 çarpı eksi 1. 1 yazarsak zaten artı 0 geldi. Ben buranın eksi 1 olduğunu görebiliyorum. Sonra geldik f'in türevi 2 diyelim. 2 yazarsak buraya buradan 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, pardon 2 kere 2 4 3 geldi. 3 çarpı 0 artı buraya 2 yazarsam 4'ten 2 çıkardığımızda 2, buranın da ben 2 olduğunu söyleyebilirim. Sonra f'in türevinde 3 yazalım. 3 yazarsak buraya 3 kere 2 6. 6'dan 1 çıkardığımızda 5 çarpı 1 geldi artı. Buraya ben yine 3 yazarsam 3'ün karesi 9, 9'dan da 3 çıkardığımızda 6 geldi. Buranın da 11 olduğunu söyleyebilirim. İşte bunları topladığımızda buradan biz 12'ye ulaşacağız. O da arkadaşlar E seçeneğidir. Biz bunu şöyle yapabiliriz. Hani hepsini çarpıp şöyle toptan türev alabilirdik. Hiçbir sorun yok. Ben böyle tercih ettim. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Geldik 3. sorumuza. F'in türevi hangisidir? Biz gel burada f'in türevini fx cinsinden istemiş aslında. Fx'in türevi eşittir. Birincinin türevi çarpı ikinci. Eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü alt taraftaki arkadaşımızın parantez karesi diyorsun. Sonra x artı 1 eksi x'ten bunlar sadeleşir. Alt taraftaki arkadaşımızın karesini alırsak bu da 1 bölü x artı 1'in parantez karesine denk gelecektir. Biz burada fx'in aslında türevini bulduk. Nedir arkadaşlar? 1 bölü x artı 1'in parantez karesi olarak geldi. Burada biz fx'in türevinin eşitini istemiş ya. Biz burada x artı 1'i yalnız bırakabiliriz aslında. Nasıl hocam? Şöyle. Aldım ben bunu. Fx eşittir x bölü x artı 1 geliyorsa bununla bunu yer değiştirdiğimiz zaman yani x artı 1 eşittir x bölü fx yazabiliriz değil mi? Bir sorun var mı? Yok. Yani ben x artı 1 gördüğüm yere ne yazacağım? X bölü fx yazacağım. Şunu diyebilirim o zaman. 1 bölü x artı 1 çarpı x artı 1 değil mi burası? X artı 1'in karesi olduğu için 1 bölü x artı 1 yerine ben bu birinci x artı 1 kalsın. X artı 1 yerine de x bölü fx yazayım. Bir sorun yok. Yani ben buraya x bölü fx yazdım. Bitti. Sonra geliyorum ben bunu ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman burası fx oldu bölü. Alt tarafta ne kaldı? X çarpı x artı 1 kalmış oldu. Yani fx'in türevi fx bölü x çarpı x artı 1 eşittir. O da arkadaşlar C seçeneği olarak çıkacaktır. Geldim dördüncü sorumuza. Şimdi bize bir tane yakınsama kuramı verilmiş. Bu kuramla ilgili aşağıdakilerden 4 civarındaki lineer yakınsaması nedir diye sormuş. Kuralım şu. X eşittir a civarındaki lineer yakınsaması f'in türevi a çarpı x eksi a çarpı fa olarak bulunacak. Biz şunu şöyle düzenleyelim o zaman.
1. Y eşittir. 4 yazacağız değil mi buradan? F'in türevi 4 çarpı x eksi 4 artı f4 diyeceğiz. Şunu biliyorsun zaten, fx eşittir kök x olarak bildiğin için gel yorumlayalım. Sonra y eşittir. F'in şunun türevini alırsak fx'in türevi eşittir 1 bölü 2 kök x'ti değil mi? Türevinde 4 yazarsak 1 bölü 2 kök 4 olarak geldi çarpı. Burası zaten x eksi 4 olarak bulundu, artı f4 de x yerine 4 yazarsak 2 olarak çıkacaktır. Yani kök 4 diye yazalım. Bu böyle kalmış olsun. Sonra burayı düzenlersek y eşittir 1 bölü 4 çarpı x eksi 4 diye yazmış olduk. Artı 2 olarak da sen bunu bitirmiş olacaksın. Yani 1 bölü 4 çarpı x eksi 4 artı 2 bizim lineer yakınsamamızdı. O da D seçeneği olarak çıkacaktır. Geldim 5. soruma. Şimdi bizim bu polinomlarda bölme kuramı ile ilgili bir ifademiz. X eksi a'nın tam bölünmesi için PA 0 olduğu gibi PA'nın türevi de 0 olabilir demiş. Yani aslında bu tam kare olan bir ifade. X eksi 1'in karesi ya. Ben şunu diyeceğim. P1 0 ise ben türevini aldığım noktadaki bu da 0 gelmek durumunda. Eğer ki x'ini sağlarsa, bu iki ifadeyi sağlarsa arkadaşlar fonksiyon ya da polinom tam bölünebilir diyeceğiz. X eksi 1'in karesine. O zaman ben burada zaten P1'i bulursak her biri için 1 yazarsak burası 0 geldi. Hatta şuraya yazayım ben. P1 0 geldi, sorun yok. Q1 ne geldi arkadaşlar? 1 yazarsak 1, 3, 5, 8 yine 0 geldi. R1 de yine ben buraya 1 yazarsam bu da 0 geldi. Yani bunların aslında ilk etapta 1 yazdığımızda sorun yok. Hepsi sağladım. Sorun nerede olacak? Türevlerinde olacak bence. Gel bunun türevlerini al. Px'in türevi eşittir. 3x kare eksi 3 geldi. Buradan ben P'nin türevinde 1 yazarsam 3 eksi 3'ten 0 geldi. P'nin türevi 1 ve P1 sağladığı için Px kesinlikle x kare eksi 2x artı 1'e tam bölünebilir diyorsun. Geldik Qx'e. Bunun türevini alırsak Qx'in türevi eşittir 4x küp eksi 4 artı 4x eksi 8 olarak yazarsak. Yani ben Q'nun türevinde 1'i bulmak istersem 4 artı 4 eksi 8'den ne geldi? 0 geldi. Q'nun türevi 1 ve Q1 0 eşit olduğu için bu da tam bölünebilir diyeceksin. En son geldik R'ye. Rx'in türevini alırsam ben şöyle yapacağız onda 5x4 eksi artı 3x kare artı 1 olarak yazacaksın. Sonra biz burada yerine 1 yazarsak R'nin türevinde 1 eşittir 5 artı 3 artı 1'den kaç geldi? 9 geldi. 9 zaten 0 olmadığı için tam bölünemez diyorsun. 2 tane ifadem geldi. O da P ve Q'ydu. O da arkadaşlar E seçeneğidir. Geldim 6. soruma.
Şimdi bize şunu sormuş. Fx ile bu dy bölü dx'tir aslında. Yani fx'in türevinin çarpımı 24'müş. Bizden bunu sağlayan x'i soruyor. Tamam, gel biz buradan fx'i zaten biliyoruz. Tek sorunumuz ne? Fx'in türevini bulmak. İçinin türevi 3x kare bölü 2 çarpı kendisini olduğu gibi yazıp bitirdik. Tamam, gel şimdi buradan sırayla yazalım. Fx'i zaten ben x'in küpü artı m olarak yazıp yazdım. Çarpı. Türevini aldığımızda da 3x kare bölü alt tarafta da 2 x'in küpü artı m dediğimiz ifadeye 24 diyeceğim. Sonra şunlar zaten sadeleşecek. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x kare eşittir 48 geliyorsa her iki tarafı 3'e bölersem x'in karesi 16 gelirse x eşittir 4 ya da eksi 4 olarak bulunur. Bizden pozitif değeri sorduğu için şunu atarsın. Sadece 4'e ulaşmış olacaksın. O da D seçeneğidir. Geldim 7. sorumuza. Buradaki türevlerin toplamını sormuş. Aslında buradaki türevlerimiz eğimi verecek. Yani eğim şunun m1 diyelim, buna m2 diyelim, buna m3 diyelim, buna da m4 diyelim. Değil mi? Eğimler yani o noktadaki eğimler nedir demiş bize. Ha, sen burada grafiği de çıkartabilirsin. Pardon. Grafikten denklemi de bulabilirsin. Sorun yok ama direkt eğim bulsan sorun yok. Yani şu 1 bölü 2'nin eğimi. Zaten doğrusal fonksiyon olduğu için karşı bölü komşudan buraya 1'e 1 dersek bunun f türev 1 bölü 2 eğime eşit olduğundan dolayı ben buna 1 diyeceğim. Karşı bölü komşu 1 geldi zaten. F'in türevi 3 bölü 2'ye bakalım. Buna da ben m2 diyeyim, yani tam burada 3 bölü 2. Aşağı yönde olduğu için ya da fonksiyon sola yatık olduğu için doğrumuz eğim negatif, buna m2 diyelim. Buradan da karşı bölü komşu 1 geldiği için eksi 1 diyeceğiz. Sonra sırada ne var? F'in türevi 5 bölü 2 var. Bu da arkadaşlar m3 olsun. 5 bölü 2 burada bir yerde. Yine eğime bakacaksın. Karşı 2, komşusu 1 geldiği için 2 bölü 1. Sola şöyle sağa yatık olduğu için eğim pozitif olduğundan dolayı 2 geldi. F'in türevi 7 bölü 2. Buna da m4 diyelim. 7 bölü 2 burada zaten sabit fonksiyon olduğu için buna da 0 diyeceksin. Topladığımızda bunlar sadeleşirse sadece 2 kaldı. O da arkadaşlar B seçeneğidir. Son sorumuz olan 8. sorudayız. Burada türevini alıp yerine 2 yazacağız. Alalım. Fx'in türevi eşittir. Birincinin türevi şöyle yazayım. Birincinin türevi çarpı ikinci. Eksi. Pardon, artı, burada çarpımın türevi var çünkü. Hatta şöyle yazayım ya, daha rahat olsun. <clears throat> Böyle baştan başlayalım. Fx'in türevi eşittir. Yukarıda çarpımın türevi var. Tekrar bölümün türevini uygulayacağız biz. Önce birincinin türevini alırken çarpımın türevi yapmak durumundayız. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bu üstün türevi oldu. Çarpı ikinci olduğu gibi yazdık. Eksi ikincinin türevi çarpı hx çarpı gx olarak ifademizi bitirmiş olduk. Bölü. Alt tarafta da zaten ikincinin karesi mevcuttur. Sonra biz x yerine ne yazacağız? 2. F2'nin türevini sorduğu için öyle yapalım. F2'nin türevi eşittir. H'ın türevi 2 çarpı G2 artı G'nin türevi 2 çarpı H2 oldu. Çarpı x geldi. Eksi burada yine H2 çarpı G2 olarak biz bunu düzenlemiş olduk. Bölü. Alt tarafta zaten ne var? Ne kaldı? 2 kaldı. Onu yaz. 2'nin karesi 4 olarak gelecek. Onu yazdık. Gel şimdi tekrar bunları sıra sıra yazalım. H2'nin türevi ben buraya 4 dedim. Buraya 2 dedim. Burası da zaten 8 çıktı. H2'nin türevi 4 geldi. Çarpı. G2 zaten bilmiyorsun. Ona G2 diyelim. X artı. G2'nin türevi zaten 2 idi. Onu yazdık. Çarpı. H2 arkadaşlar 8 geldi. Çarpı. Bunu kapatalım bu arada. X yerine 2 yazdığımız için 2 oldu. H2 zaten 8 geldi. Çarpı G2 olarak bunu bulmuş olduk. Alt tarafta 4 olarak geldi. Eşittir. Yine hatasız bir şekilde yapmaya çalışalım burayı. 2'yi dağıtırsak 4 kere 2 8 yapar. 8 çarpı G2. 2 kere 2 4, 4 kere 8 32 yapar. Eksi 8 tane G2 oldu. Bölü alt tarafta zaten 4 geldi. Bunlar sadeleşirse üst taraf 32, alt tarafta 4 olduğu için 32'yi ben 4'e bölersem cevabım 8 gelecektir. Bu da çok güzel bir soruydu. Hani oradaki G2'yi bilmediğinden dolayı soruyu yavaşlatabilirsin. Oradan G2'yi bulmaya çalışabilirsin ama sadeleştiğini görürsen sorun kalmaz. O da arkadaşlar B seçeneğiydi. Bu testi bitirdik. İkinci testte görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak.